Alman kargo şirketine ait bir uçak Kosta Rika'nın başkentindeki havaalanına acil iniş yaptıktan sonra parçalanarak ikiye bölündü.
Kosta Rika'da acil iniş yapan kargo uçağı ikiye bölündü. Almanya merkezli kargo şirketi DHL'ye ait Boeing 757 tipi kargo uçağında Juan Santamaria Havalimanı'ndan kalkıştan kısa süre sonra arıza meydana geldi. Mekanik arıza yaşadığı belirtilen uçak 25 dakika sonra geri dönmek zorunda kaldı. Havalimanına acil iniş yapan uçak pist sonunda dönerek kırıma uğradı, böyle ikiye ayrıldı. İkiye bölünen uçakta bulunan iki mürettebatın sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.